Limon suyu ve sarımsak kürünün muhteşem faydaları. Bu iki doğa harikası bitkinin bir arada kullanılmasıyla bir mucizevi şifa kaynağı oluşuyor. Damar sertlikleri, damar yağlanması, damar tıkanıklıkları ile tansiyon gibi hastalıkları kalıcı olarak iyileştirebiliyor. Ayrıca zayıflamaya da etkisi de var. Biz de sizler için bu mucizevi faydaları olan kürü araştırdık. Limonun ve sarımsağın faydaları saymakla bitmez. Bir de bu iki besinin bir araya geldiğini düşünün. Ortaya tam bir şifa deposu çıkıyor. Özellikle otuzlu yaşlardan sonra sigara ve alkol gibi zararlı alışkanlıkları olanların sarımsak ve limon suyu kürünü sıkça yapmaları gerekiyor. İşte faydaları. Bu kürün en önemli faydalarından biri bütün damar iltihaplarını tedavi eder. Tıkanan damarları açar, damar sertliklerini ve hipertansiyonu engeller. Her çeşit romatizmalı ağrıları geçirir. Kireçlenmeyi engelleyerek eklem yüzeylerinin yenilenmesini sağlar. Kolesterolü düşürür. Zararlı yağların yakılmasını sağlayarak zayıflatır. Vücudun bağışıklık sisteminin sağlığı açısından çok etkili ve her türlü alerjiyi, özellikle de damarsal kökenli ve strese bağlı cilt alerjilerini kökünden önler. Vücudu toksinlerden arındırıcı etkisi vardır. Vücudunuzu gençleştirir. Vücuttaki şeker oranını dengeler. Vücuttaki şişkinliği gidererek dokularda ödem oluşmasını önler. Böbrek ve safra taşlarını eritir. Felç ve inme riskini azaltır. Beyin hücreleri ve tüm sinir sistemlerini yeniler. Kalp krizi riskine karşı kalbi güçlendirici etkisi vardır. Limon sarımsak kürünün malzemeleri: iki litre saf limon suyu, kırk diş sarımsak, iki litrelik cam kavanoz. Limon sarımsak kürünün yapılışı. Limon suyu sarımsak karışımını hazırlarken öncelikle karanlık bir ortam tercih etmeniz gerekmektedir. Çünkü limon ışıkla temas ettiğinde faydası azalır. Sarımsakları yıkamadan soyun. Havanda yardımıyla sarımsakları ezin. Kavanozunuzun içerisine dövülmüş olan sarımsakları ilave edin. Ardından kavanozun içerisine yeterli miktarda limonu çekirdekleriyle birlikte sıkarak ilave edin. Doğal sarımsak kullanırsanız kürünüz daha etkili sonuçlar verir. Tüm malzemeleri ekledikten sonra kavanozun kapağını sıkıca kapatın. Kavanozu siyah bir poşete koyarak muhafaza etmelisiniz. Çünkü ışık geçirmeyen bir ortam oluşturmalısınız.
Limon ve sarımsak karışımını yirmi beş gün boyunca her gün çalkalamanız gerekir. yirmi beş günün sonunda kürünüzü uygulayabilirsiniz. Limon ve sarımsak kürü uygulanışı. Her gün içmeden önce kavanozu çalkalamalısınız. yirmi beş gün bekletmiş olduğunuz bu karışımı sabah kahvaltıdan otuz dakika önce yarım çay bardağı için. yirmi beş gün bu şekilde uyguladıktan sonra on gün ara vermeniz gerekiyor. Sonra yine yirmi beş gün uygulamalısınız. Her gün aynı saatlerde içerseniz daha etkili sonuçlar verecektir. Bu karışımın içerisine kesinlikle başka bir madde atmayın. Tuz, şeker, tatlandırıcılar ve benzeri. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. Videolarımızın devamı ve kanalımızın daha da gelişmesi için beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bizimle kalın.